Evet arkadaşlar, şimdi size kabak tatlısını nasıl porsiyonluyoruz onu gösteriyorum. Bu fırında kabak çok lezzetlidir. Karamelize olmuştur. Bakın şerbetinden belli zaten. Şöyle tabağımızın orta kısmına yiyebileceğiniz kadarına. Oh maşallah. Yani bana 3 dilim kafidir. Maşallah. Şöyle şerbetinden de sürüyoruz. İkinci aşama tahin severler için. Burada çift çekilmiş tahinimiz var. Şöyle üzerine biraz tahin. Ben çok severim kendilerini. Tahinden sonra önemli olan ikili kaymak. Şöyle. Orta kısmına yine biraz inatçı bir kaymak. Ama kaymağı da tabii bolca kullanın. Orta kısmına kaymağımızı da koyuyoruz. Şimdi son aşama, güzel şöyle taze ceviziniz varsa bir miktar da ceviz. Çok severim cevizi de. Şöyle süslüyoruz. Şimdi en önemli kısma geldik. Tadım aşamasındayız. Şöyle bir dilim. Şöyle üzerine tahininden, kaymağından alıyoruz. Bana afiyet olsun.